Türkiye'de muhalefetin içinde bulunduğu durum artık yalnızca muhalif kesimleri değil, tüm ülkeyi kaygılandıracak bir noktaya gelmiştir. Muhalefetin iktidara alternatif bir vizyon ortaya koyması gerekirken kendi içinde bölünmüşlük ve plansızlık girdabına kapıldığını üzülerek izliyoruz. Soruyoruz, Türkiye'nin sorunlarını çözmek için mi varsınız yoksa koltuk hesapları yaparak iktidarın ekmeğine yağ sürmek için mi? Daha seçim tarihi belli değilken Cumhuriyet Halk Partisi içinde Cumhurbaşkanı adayını hemen belirleyelim, ön seçim yapalım tartışmaları başlatılıyor. Peki bu tartışmalar kimin işine yarıyor? Gerçekten millete mi hizmet ediyor yoksa muhalefeti yeniden dizayn etmeye çalışanların bir planı mı devrede? Geçmişi unutmayalım. iki bin yirmi üç seçimlerine giderken Millet İttifakı'nda yaşananları hepimiz hatırlıyoruz. Altılı Masa'da tabandan gelen hiçbir talep olmadan Kılıçdaroğlu aday olacak dayatması yapıldı. Ancak bu kararın tek taraflı verilmesi masanın parçalanmasına neden oldu. O gün kendi adaylığı için masanın paydaşlarına pusu kuran Kılıçdaroğlu ve dar ekibi bugün bana adaylık dayatıldı diye açıklama yapıyor. Merak ediyoruz. Bugün C H P içinde erken adaylık tartışmalarını körükleyenler dün Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dayatanlarla aynı odaklar olabilir mi? Ana muhalefetin en büyük sorunu halkın gerçek sorunlarından kopmuş olmasıdır. İnsanlar geçim sıkıntısı çekerken, adalet ararken, eğitim ve sağlık sistemleri çökmüşken, ana muhalefet partisinde aday kim olacak tartışmalarının başlaması tesadüfen olamayacak kadar fahiş bir hatadır. Tek bir kişinin ya da tek bir partinin kararıyla Cumhurbaşkanı adayı belirleme anlayışı sadece muhalefeti zayıflatmakla kalmaz, aynı zamanda iktidara kolaylıkla manipüle edebileceği bir koz verir. Defalarca yaşanan hezimetlerden ders çıkarılmamasının nasıl bir izahı vardır? Türkiye mevcutta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetiliyor. Bu sistemde Cumhurbaşkanı olabilmek için yüzde elli artı bir oy alınması gerekiyor. Yani artık tek bir partinin tek başına aday belirlemesi yetmiyor. Seçim kazanmak için geniş bir toplumsal mutabakata, farklı kesimlerin desteğine ihtiyaç var. Hal böyleyken sadece C H P içindeki bazı grupların kendi adaylarını dayatması kime ne kazandırır? iki bin yirmi üç seçimlerinde yaşanan hezimet bu stratejinin yanlış olduğunu sizlere göstermedi mi? Bizim meselemiz kişiler ya da kişisel hırslar değil, milletimizin istikbalidir.
Eğer muhalefet gerçekten halkın umudu olmak istiyorsa yapay gündemlerden vazgeçmeli ve sahici bir alternatif ortaya çıkarmaya odaklanmalıdır. Sürekli aynı yanlışları yaparak farklı sonuçlar beklemek mümkün değildir, rasyonel de değildir. Türkiye'nin muhalefete değil, gerçek ve güçlü bir alternatif iktidara ihtiyacı var. Sahici, kapsayıcı ve milletin yaralarını sarıp sarmalayacak bir muhalefet inşa etmek zorundayız. İşte Anahtar Parti bunun için kuruldu. Sayın Genel Başkanımızın ifadeleriyle muhtevasını bulmuş bir muhalefet milletimiz için de iktidar için de iyidir. O yüzden Anahtar Parti olarak hedefimiz önce ilkeli, akıllı, mâkul ve vakur bir muhalefet, sonra şerefle iktidar.